Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Regras tarlamıza geldik. E, toplamayı yapacağız. on gündür yerdeydi. Hep yağmur çamur gördü. E, toplamda iki kere yağmur gördü. O yüzden on günü geçti. Artık Regras ottan çıktı. Çayıra döndü resmen. Şöyle bakın, topladık bu tarafı. Şurada iki dönümlük bir yer var. Orayı toplayacağız. Balyacı bugün gelecek inşallah. Bugün bitireceğiz. Hayırlısıyla kaldıracağız. Ama bayağı bir durduğu için otlar parçalanıyor. Parçalandıkça da e, şey düşüyor. Balya sayısı düşüyor. Yani ot miktarı düşüyor. Hep dağılıyor etrafta, böyle aralarda takılı kalıyor, şey yapıyor. Yani tam zamanında aslında tam yapacaktık balya. Tam balya zamanı geldiğinde yağmur yağdı. Yağmur yağınca da mecbur yine beklemek zorunda kaldık. Yerler ıslandı. Bazı yerlerde su durdu. Güzel yağdı yağmur. Bu sene biraz yağışlı gidiyor ama bakalım durumumuz ne olacak. Şimdi bakalım bu tarafı da bitirince diğer yerlere geçeceğiz. Şu aralarda bazı yerlerde arka taraf kenara sağa sola attı. O yüzden sıra bozuldu. Onları tekrardan dilenlerle toparlayacağız. Şimdi kıyıda köşede olanları sıyıracağız. Bakın şu, mesela şu ortada biraz kalmış. Onları böyle tırmıkla falan alacağız. Bakın şu ortada su durdu. Aynı şekil şurada ileride yeşil bir yer var. Orada da su durdu. O su duran yerler hep böyle şey yaptı. Islandı, nemli oldu. Bir de tam şu ağacın orada bir yerde, küçük bir yerde su duruyor. Bakın yeri görüyorsunuz. Yumuşak. Hatta bazı yerlerde su hala var. Şu al, yani şu alan komple su durdu. Hatta şurada su duran yeri görürsünüz. Bakın burada su var. Şimdi güneş gördükçe son iki üç gündür iyi güneş vuruyor. O yüzden biraz şey yaptı, toparladı. Şimdi bakalım buraya yapacağız. Ondan sonra diğer bahçemize geçeceğiz. Diğer bahçede durum ne onu göreceğiz. Allah'tan bu karıştırma var. Toplamda dört kez karıştırma yaptık bu bahçeyi.
Evet arkadaşlar, hemen hemen orasını bitirdik. Şimdi diğer bahçemize geçeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi iki sıra düz açtık. Geri kalanı da yatay açtık. Burada makine büyük olduğu için dönüşlerde sıkıntı yapmasın diye önce bu tarafı yapacak. Yer açacak kendini. Ondan sonra da e, dikleme olarak buralara böyle dik dik gidecek. Aynı şekilde aşağıda da var. Böyle bir iki tur bahçe etrafında dönecek. Ondan sonra bu aralara girecek hep. O şekilde daha rahat çalışmış olacak araba. Şimdi bakalım. Şimdi diğer bahçemize bakalım, orası ne durumda. Bunlar ne böyle? Kurumuş buralarda, bazı yerlerde kalmış. Onları tırmıklarla düzelteceğiz. Çünkü bazı yerlerde arkası kenara attı. O yüzden sağ sol karıştı şeylerde, sıralarda. Onları biraz düzelteceğiz. Şimdi diğer bahçemize gidelim. İkinci bahçemize geldik şimdi arkadaşlar. Şu tarafta bildiğiniz üzere az var. Bu tarafta çok var. Şimdi ona bakacağım. Bakın buralar zaten çok seyrek. Bir de iyice kayboldu aralarında. Burası yoğun güzel. Buraya taban gübresini attık. Zaten bir tek bu tarafa atabildik. Bir sıra gittiğimizde gübre bitmişti. Makinenin ayar kolu bozulmuş. O yüzden çektik mi komple boşalmış. Yani sona gittiğimizde buraya atacak gübre kalmamıştı. Bakın burası burası da aynı diğer taraflar gibi yatı, yerde yatıp öyle büyümüştü. Şurada şuraya kadar. Mesela buradan şu aşağısı kadar. Bu tarafta seyrekti. Ondan sonra üstüne üre atınca biraz toparladı ama yine de çok verim vermedi.
Buraya göre en azından. Yani burayı da yapıyor Kürşat. Burası bittikten sonra da mayıs otu şey yapacağız. Toparlayacağız. Burada sıkıntımız yok arkadaşlar. Şurası zaten meyilli balık sırtı gibi burası. O yüzden burada su durmuyor. Su duran yerler şu ağaçların olduğu yerler. Bakın zaten şurada sazlıklar var diğer tarafında da. Bu, tar- bu taraf tam kıvamında. Hem toprak yumuşak. Burası da daha önceden birkaç sene ekilmemiş herhalde. Burası da kum. Yani kumda bile güzel çıkıyor. Kuruması da daha rahat oluyor. Yağmur yağsa bile su durmuyor burada. Diğer taraf toprak. Biraz da alçaktı, o yüzden su duruyordu. Burada durmuyor. O yüzden avantajımız var. Bakalım sene tek, seneye tekrar ekeceğiz. Bu sefer geçen Aralık'ta ekmiştik bu bahçeyi. Aralık'ta ektiğimizde işte ne zaman biçtik? Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Mayıs'ta biçtik. beş ayda şey yaptık. Normalde burası bir biçim, birkaç biçim alabilirdik. Alamadık. Ama bu sene Eylül'de ekeceğiz burayı. Sulama imkanımız da var zaten. Hemen burada kanal var. O yüzden sıkıntımız yok. Kış gelene kadar sulayabiliriz kurak giderse. Ondan sonra biçimi buradan almaya başlayacağım. Eğer başka yere ekemezsem. Şimdi toprak yerde traktör saplanıyor, tarlayı bozuyor. Ama kum yerde sıkıntı olmuyor. Kışın bile girebiliyoruz. Toprak sert oluyor ıslandıkça. Yani kum daha rahat oluyor işlemesi. Şöyle gördüğünüz gibi yemyeşil her yer. Güzel yağmur yağdı o sene. O yüzden her yer böyle yeşerdi. Geçen sene yerlerde böyle böyle otlar vardı daha yeni yaza girdiğimizde. Şimdi görüyorsunuz bakın insan boyuna gelen otlar var. Hatta bazıları sararmış böyle. Reygraslara çok iyi yaradı. Yani kurak git şey bile e, öyle sağanak yağmurlar yağmasa bile o kendi boyunu kurtardıktan sonra o dibi gölge yaptığı için kolay kolay buharlaşmıyor yerdeki su. Yani o yüzden e, reygras devamlı şey kalabiliyor. E, nemli kalabiliyor. Yani o yüzden uzun süre kurak gitse de sıkıntı olmuyor. Ama tabii kesmediğiniz sürece, keserseniz e, o zaman dip güneş gördüğü için daha çabuk kurak olacak. Yani suyunu daha çabuk eksiltecek. Yani kapalı havalarda bakalım Eylül'de biçeceğiz, şey ekeceğiz. Eylül'den sonra biçebilirsek bir biçim alacağız. Eğer havalar güneşli giderse, mesela geçen sene aralığa kadar güneşli gitti, güzel gitti. Aynı şekilde devam ederse e, bir balya almayı düşünüyoruz. Aynı şekil. Bakalım duruma göre on beşinde Eylül on beş gibi ekeceğiz. Ondan sonra da işimizi halletmiş olacağız. Kürşat toz dumana katarak geliyor vallahi buraya doğru.
Yine de pek gözükmüyor ama topladıktan sonra gene bayağı bir çıktı ortaya. Evet arkadaşlar, balya makinesi geldi. iki saat oldu toplayalı. Şansı hemen geldi. Bak beşik gibi sallanıyor araba. Şunları alalım da buradan.
Evet arkadaşlar, bahçenin büyük bir kısmı bitti. Bir beş sıra altı sıra mı ne var? Burada balyalar yayıldı. Bazı sıralar kalın olduğu için şurada gördüğünüz sık geçti hep. Sık var. Kürşat orada arttı. Bazen tam kızaklarına dokunuyor, o yüzden kalıyor. Bazı yerlerde bakın bu şekilde kalıyor. Kızağına oturmuyor. Bir de biraz böyle bir çukur burası. Bazen almamazlık yapıyor makine. Şurada tek tük kalmış. Şimdi burasını yarın hemen aktaracağım. Mısır ekilecek buraya. Hemen peşine. Zamanı geçiyor. Bir ortalama üç yüz balya çıkar gibi buradan. Belki fazla da çıkabilir. Bakalım duruma göre kaç balyamız çıkacak göreceğiz. Şans. Mahsul iyiydi de çok fazla yerde kaldı. O yüzden o biraz sıkıntı oldu.
Evet arkadaşlar, hava karardı. Şöyle gördüğünüz gibi paletler yetmedi. Gittik yine palet aldık. Şöyle bayağı bir uzun. Şu an yapıyoruz. Daha bahçede iki kasa falan daha var. iki üç kasa. Onları da alacağız. Şöyle gördüğünüz gibi el fenerleriyle iş yapıyoruz artık burada. Şimdi şöyle uzunluğunu da göstereyim. Şimdi brandayla kapatacağız. Muşamba aldık ona. yirmi metreye yakın. Arabanın farları var, çalışmıyor. Kablosu ezilmiş. Yani şimdilik işlem bu kadar. Bitirene kadar devam edeceğiz. Yine bir sonraki videolarda yine göstermeye çalışırız burayı. Şimdi pek belli olmuyor ama. Yani şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.